Bugün ben sizlere Robot Coupe J seksen katı meyve suyu sıkacağı makinesinden bahsetmek istiyorum. Size saniyeler içerisinde ultra taze meyve suyu sıkmanızı sağlayacak bir makine. Hedef kitlemiz barlar, restoranlar, vitamin barları, diyet mutfaklar da sektör profesyonellerini desteklemek için tasarladığımız bir ürün. Santrifüjlü bir makine, katı meyve suyu sıkacağı makinemiz. Öncelikle içerisine meyveleri bütün olarak göndermenizi sağlayan yetmiş dokuz milimetre bir oluğa sahip. Bununla birlikte iki adet musluğu var. Sürahiler için ve bardak için tasarladığımız damlatma tepsisi ve J seksen büfe ve J yüz modellerinde de sağladığımız eğimli tepsiyle birlikte hazırladığımız bir makine. Makinemiz kullanıcı dostu bir makine. Bütün Robot Coupe ürünleri gibi. Öncelikle kullanımı kolay ve basit. Yeşile bas çalıştır, kırmızıya bas durdur. Bunun yanında temizliği ve bakımı da yine çok kolay olan bir makine. Bütün parçaları sökülebiliyor ve bulaşık makinesinde yıkanabiliyor. J seksen modeli saatte yüz yirmi litreye kadar ultra taze meyve suyu hazırlamanızı sağlıyor. Gelin şimdi birlikte makineyi deneyelim. Çalıştırıyoruz. Ve içerisinde meyvelerimizi bütün olarak aktarıyoruz. Daha sonra itme koluyla meyveleri gönderiyoruz.
Bir iki yanlış yani siz var ya bak. Şundan yüz tane. Bir de şu tek gagalı var ya.
Yeter herhalde.
Yeter.